AYDEM yetkilileri Bodrum'da otelcilere güneş enerji santralleri ve BODER üyelerine yönelik özel fiyat teklifleri hakkında bilgiler aktarıldı. Bodrum Otelciler Derneği'nin girişimiyle ilçedeki özel bir eğitim kurumunda gerçekleştirilen toplantıda AYDEM Kurumsal Enerji Çözümleri Satış Yöneticisi Özgür Ünsalan ve Perakende Kurumsal Satış Müdürü Mustafa Tayfun Toprakseven, güneş enerji sistemleri, araç şarj istasyonları ve enerji depolama hizmetleri, elektrik tedarik anlaşmalarıyla genel bilgiler verildi. Toplantıda ayrıca BODER'e özel fiyat teklifleri hakkında bilgiler aktarıldı. Toplantı sonunda basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Özgür Ünsalan, bugün tüketicinin kendi üretim tesisini nasıl kurabileceğini anlattıklarını ifade ederek sözlerini şöyle sürdürdü.
Güneş enerjisi genel olarak bugün bir yatırımcının, bugün bir turizm tesisi veya herhangi bir tüketicinin en kolay kaynak sağlayabileceği yatırım modelidir. Neden? Birincisi finansmanı görece diğer enerji yatırımlarına göre daha ucuz. İkincisi çatı alanı bulunan herhangi bir tüketici güneş enerjisi için yatırım alanı olmuş oluyor ve güneş enerjisinin temel yatırım mantığında şu yatıyor. Öz tüketim noktasında bir üretim tesisi kurmak. Bu anlamda güneşin faydalarını konuştuk diyebiliriz.